Hı?
Hı?
Bu bir balık yavrusu. Arkadaşlar, burada bir balık yavrusu var.
Balık yavrusu mu? Biba bırak orada kalsın.
Oh.
Hadi daveti kaçırmayalım.
Hı hı.
Ama bu çok ufak. Yanında da annesi yok.
Hayır olamaz. Ne olur bir aksilik olmadan davete gitsek.
Yavru balıkların karınları acıkır ve ağlarlar.
Hı?
Üstelik gazları da olur. Onu burada bırakıp kaçmalıyız bence.
Hı? Babu'ya katılıyorum. Hemen gidelim.
Hı hı.
Yapmayın arkadaşlar, baksanıza ne kadar tatlı. Unutmayın, bizler de bir zamanlar yavruyduk. Ona yardımcı olmak zorundayız. Ay. İşte bakın, ağlıyor.
Hadi Biba.
Ağlama yavru balık.
Hı?
Annesi nerede acaba?
Etrafta kimse yok.
Hı hı.
Bu sevimli bebeği burada bırakamayız. O artık bizim sorumluluğumuzda.
Tamam o zaman. O da bizimle gelsin.
Ha?
Ha ba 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 bu. Abucu bucu bu. Abucu bucu. Abucu bucu bucu bucu. Bakın gülüyor. O kadar da kötü değilmiş. Bence iyi bir yol arkadaşı olabilir.
Alesta davetime sadece genç balıklar gelebilir demişti. Yavru bir balığı isteyeceğini sanmıyorum.
Biz de onu çantamıza koyarız. Orada sessiz sessiz bekler.
<laughs> Umarım dediğin gibi olur Tuti. Çünkü bu sesi boğazın martıları bile duyar.
Bence balığın annesini bulmalıyız. Onu ailesine teslim eder, sonra da davete gideriz.
Ne balığı acaba bu yavru?
Sakın köpek balığı yavrusu olmasın.
Ay.
Ya bir anda büyüyüp bizi ısırırsa?
Ay.
Sanmam. Bu hiç köpek balığı yavrusuna benzemiyor.
Hmm.
Bence gördüğümüz her balığa soralım.
Hı hı. Bu çok güzel bir fikir Biba.
Hı hı.
Hadi gidelim.
<laughs>
Şşt, ufaklık.
Aranızda bu yavruyu tanıyan var mı?
Hı?
Ha? Ha?
He?
Hmm.
Hı?
Ay.
Hmm. Hop, hop.
<laughs>
Tata. Hmm.
Hı.
Hmm.
Benim yavrum olabilir mi? Sanki bana benziyor. Oy, <laughs> çok tatlı, çok.
Üzgünüm koca burun. Bu yavru senin olamayacak kadar küçük. Senin yavrun daha büyük olmalı.
Hı hı.
Hı?
Ah.
Hop.
Ay.
<laughs> Hı?
Hı?
Aa.
Aa.
Ne?
Ay.
Bak! Ben balık bile değilim.
Aa.
Bu yavru benim olamaz.
Ay.
Hı. Bu yavrunun kimsesi yok sanırım.
Burası Bosfori. Biz Bosfori balıkları yavrularımızı asla bırakmayız.
Hı? Aa.
Ha? Aa.
Bir sorunu var galiba.
<laughs> Ay, oy, <laughs> bana bir şeyler oluyor. Ay.
Bu koku ondan mı geliyor?
Oh.
Peki ne yapacağız şimdi?
Kısa çöpü çeken altını değiştirir.
Ha?
Hop.
Hı? Hı? Olamaz. Bu başıma gelen en kötü şey.
Aa.
Oo, <laughs> çok değişik bir koku. Sen ne yiyorsun böyle? <laughs> Ay, ay, ay. İşte bu kadar. Ay, oh, bu işte tamam.
Yavru uyudu. Artık çok sessiz. Bence o da bizimle davete gelebilir.
Hadi gidelim.
Her balık yavru doğar, zamanla büyür oynar. Biz de küçüktük bir zamanlar, anneler anlatsınlar. Her balık yavru doğar, zamanla büyür oynar. Biz de küçüktük bir zamanlar, anneler anlatsınlar. Kucuk kukucuk sen çok tatlısın. Akucuk kukucuk biraz daha haylazsın. Akucuk kukucuk sen çok tatlısın. Akucuk kukucuk biraz daha haylazsın.
Sonunda Alesta'nın evine geldik.
Çok heyecanlıyım. Umarım yavru balık uyanmaz.
Hı hı. Ben de sizi bekliyordum.
Ha?
Ha?
Hoş geldiniz.
<laughs> Dans başlasın. Hı?
Aa.
Ay.
Ha?
Ne oldu?
Ha?
Aa. Ne kadar çok kitap var.
Hepsini ama hepsini okumak istiyorum.
Ha?
Güzel. O halde kitap etkinliğimiz başlasın.
Ha?
Ha?
E, kitap
Kitap etkinliği
Kitap
etkinliği mi?
mi?
etkinliği mi?
İzninizle ilk kitabı ben okumak istiyorum.
Ha? Şey, ben ve arkadaşlarım elimiz boş gelmek istemedik de.
<laughs>
Bir müzik C D'si.
Biraz müzik dinler, belki dans ederiz demiştik de.
Hı hı.
<laughs>
Ah, teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Ay, ay, ay.
Ay. Ha? Bu ses de ne böyle?
Şey, benden geldi.
<coughs> Eğer artık yeterince sessizsek okumaya başlıyorum.
Tabii tabii.
Bu bir zargana balığının hikayesidir.
Hmm.
Uskumrumsu gillerden, ılık ve sıcak denizlerde yaşayan, gövdesi silindir biçiminde, gaga gibi uzun ve sivri ağızlı, çevik, sırtı ve yanları yeşil ve lacivert karışımı bir renge sahiptir zargana balıkları.
Hmm. Hı? Neyin var yavru balık?
Hı?
Şey, biraz midemi üşütmüşüm de. <laughs>
Nerede kalmıştık? Küçük zargana yavruları çok ilgi ister.
Hı? Sen yoksa zargana balığı mısın?
Hı? Bir şey mi dedin Çupa?
Ha? Şey, aklıma bir şey takıldı da. Bu zargana yavruları tam olarak nasıl oluyor?
Hmm, bakalım.
Hı.
Bu kitaba göre bir barbunya balığının dörtte biri kadar.
Ha?
Bu yavru balık bir zargana.
Aa!
Ha? Ay.
Aha, bir zargana yavrusu. Nerede buldunuz bu yavruyu?
Çalıların arasında.
Annesini kaybetmiş olmalı. Neden daha önce söylemediniz bana?
Kendisi biraz gürültücüdür de istemezsin diye düşündük.
Ya.
Sürüsü bu sularda fazla kalmaz. Onu geç olmadan ailesinin yanına götürmeliyiz.
Ah. Ah, ailesine kavuştu. Hı hı.
Evet Çupa, sonunda kurtuluyorsun ondan. Artık bir kutlama yaparsın.
Altına yapınca kötü kokuyordun ama yine de özleyeceğim seni. Beni unutma, olur mu?
Ay.
Hayır, o benim canım, küçük kardeşim, ona çok alıştım.
Ah Çupa, böyle yapmamalısın. Ondan ayrılmak bizim için de çok zor.
Büyüyünce bizi görmeye gel, olur mu?
Seni çok özleyeceğim. İçim sızlıyor. Onu çok sevmişim meğer.
Hmm.
Aa, ben şimdiden özledim.
Ah, gerçekten çok üzücü. Ama size iyi gelecek şeyin ne olduğunu biliyorum.
Ne? Ne o?
Neymiş?
Kitap okumak.
Haklısın Alesta. Biraz kitap okusam iyi olur. Bu üzüntüyü ancak hikayeler dindirir. Hmm, keşke bir martı olsaydım. Kim bilir suların üstü şimdi nasıl eğlencelidir. Hmm.
Hey! Ah! Simit! Bir simit de bana ver. Hadi. Ah! Simit! Bu da gitti. Ah! Karnım çok aç. Bu böyle olmayacak. Badana gemisi! Ah! Ya! Ya! Çocuk, hadi o simidi bana ver.
Arabamı vermem. O benim en sevdiğim oyuncağım.
Ne oldu oğlum?
Hı? Martı arabamı istiyor.
Martı sadece gaklıyor oğlum.
Hayır anne, benden bir şey istiyor.
Bir parça simit istiyor olabilir.
Simitimi paylaşabilirim.
İşte bu harika olur. Ya, simit!
Arabam! En sevdiğim oyuncağım suya düştü. Elimden kaydı. Arabam suya düştü.
Tamam, üzülme oğlum.
Ah, merak etme çocuk. Şimdi arabanı getireceğim.
Ha? Neler oluyor? Aa, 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 aa. Aa,
Au!
ah, gemim!
Arabam!
Yazıyor, yazıyor. Badana bandrollü geminin karaya oturması yazıyor.
<laughs> Hadi Biba gel, su topu oynayalım. <laughs>
Su topu mu? Bu gerçekten çok sıkıcı.
Biba, hiçbir şey yapmadan duramazsın. Bizler balığız. Yapacak bir şey bulamıyorsak yüzeriz.
Hı hı.
Hadi gel, hamsi meydanına doğru yüzelim.
Hamsi meydanı şu ara çok sıkıcı. Kimseler yok. Herkes Atlas Okyanusu'na göç etti. Unuttun mu?
Ama biz boğazın sakinleri buradayız. Bizim gibi daha çok balık var burada Biba.
Hem giden balıklar da yeniden dönecek.
Ah, keşke çok değişik bir şey olsaydı. Hmm. Ha?
Hı?
Bu da ne?
Hı?
Ah!
Aa!
Ha?
Ah! Üstüme bir araba düştü.
Ha?
Merak etme, şimdi kurtaracağız seni. Ay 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 ay.
Aa! <laughs> Ne güzel bir araba.
Hı?
Bu?
Hı?
Ha?
Oo.
Araba çalışıyor.
Hadi boğazı turlayalım.
Hı hı.
Koş Çupa koş.
Hoppa.
Nerede bu araba?
Mutlu bir balığım ben, sıkılmak nedir bilmem. Neşemi denizden alırım, suyun mavisinden. Hey sen bizi izleyen, bakma öyle derinden. Katıl dalgamıza, hoplayalım birlikte. Oynayalım oynayalım, eğlenceye doymayalım. Mutlu olmak varken tasalanıp sıkılmayalım. Oynayalım oynayalım, eğlenceye doymayalım. Mutlu olmak varken tasalanıp sıkılmayalım. Oynayalım oynayalım, eğlenceye doymayalım. Mutlu olmak varken tasalanıp sıkılmayalım. Oynayalım oynayalım, eğlenceye doymayalım. Mutlu olmak varken tasalanıp sıkılmayalım.
Ha?
Araba durdu.
Hadi Çupa bir daha it arabayı.
Neden hep ben itiyormuşum? Bu defa da Biba itsin.
Ama az önce ben ittim.
Hı?
Tamam, bu defa ben iterim.
Hı?
Ne oldu Tuti?
Sıkı tutunun. Bilinmeyen bir cisim tam olarak üzerimize geliyor.
Hı?
Aa, aa, aa,
Hı? Ay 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 ay.
Oy.
<laughs> Daha önce hiç böyle eğlenmemiştim. <laughs>
Bize çarpan şeye de bakın.
Hı?
Hı? Bu bir fotoğraf makinesi.
Aa.
Aa.
Hı? <laughs> Gülümseyin. <laughs>
Hı? Hmm. Bu makine bir insana ait olmalı.
Hı?
Hop.
Ha?
Hmm.
Aa.
Oh.
Aa.
<laughs> Bu bir çocuk.
Hı hı.
Hı?
Ha, oh. Aa.
<laughs> Şuna da bakın. Bu bizim araba çocuğun oyuncağıymış. <laughs>
Badana gemisindelermiş. Aa, bu bizim Martı.
Aa, bu bizim martı.
Hı?
Aa. <laughs>
Aa.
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 Oyuncak araba ve makineyi geri vermeliyiz.
Hı? Ama çok eğleniyorduk. Bizde kalsın, ne olur bizde kalsın.
Doğrusu ben de daha önce hiç bu kadar eğlenmemiştim. Ama ama
Aması maması yok. Denize düşen bizimdir.
Bu doğru bir davranış değil Çupa.
Ha? Hı?
Ya, bu arabayı ve makineyi bana verin hemen.
Martı!
ha?
Bunları ona veremeyiz.
Ay.
Sahibine götürmeliyiz.
Ne duruyoruz? Hemen kaçalım.
Hadi.
Gidiyoruz.
Oy, neler oluyor böyle? Aa, bakın orada yukarı çıkan bir akıntı var.
Sıkı tutunun, gidiyoruz.
Anne, bak arabam.
Üstündeki de benim fotoğraf makinem.
Oh.
Hı?
Hı?
Bakın
Ne?
Ha?
fotoğraflarda gördüğümüz çocuk orada.
Hı hı.
Demek arabadan ayrılıyoruz.
Oh.
Hadi onlara doğru gidelim.
Hadi.
Hey, bakın Martı geliyor.
Oh.
Ay.
Arabayı almasına izin vermeyelim.
Ay.
Oo, çok geç.
Ya, bu oyuncak araba çocuğa ait. Onunla oynayamazsınız.
Sen arabayı onun için mi istiyordun? Arabam geri geldi. Teşekkür ederim Martı.
Ay, ay.
Oh. Ay, arabanın içinde balıklar var.
Ya!
Fotoğraf makinem de burada.
Ha?
Ay.
Ha? Hoppa!
Ha.
Arkadaşlar, hadi gelin eğlenceli bir şeyler oynayalım.
Hı hı.
Ne? Eğlenceli bir şeyler mi?
Hı hı.
Bana bugünlük bu kadar eğlence yeter.
Hı?
Ben almayayım.
Hı hı.
<laughs> Peki ya siz?
Cevap veremeyecek kadar yorgunum Çupa.
Ben de.
<laughs> Sadece şakaydı arkadaşlar. Benim yüzmeye bile halim yok. <laughs>